Bunlar çürük. Bunlar sürtük.
Gezi eylemcilerine sürtük ifadesini kullanan Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan hakkında suç duyuruları yapıldı. CHP İzmir Milletvekili Sevda Erdan Kılıç ve Halkın Kurtuluş Partisi avukatları Erdoğan hakkında suç duyurusunda bulundu.
Gezi Parkı eylemimize katılan milyonlara Tayyip Erdoğan tarafından terörist, eşkıya, çürük ve sürtük sözleriyle hakaretler edildi.
Savcılığa verilen dilekçede Erdoğan'ın hakaret ve halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama suçlarını işlediği belirtildi. Bu suçlara binaen Erdoğan hakkında soruşturma ve kamu davası açılması istendi. Avukatların savcılığa verdikleri dilekçede şu ifadelere yer verildi. Şüpheli Recep Tayyip Erdoğan, benim ve benim gibi ülkenin onuru, bağımsızlığı, doğası ve ağaçları için barışçıl bir şekilde eyleme geçen milyonlarca kişiye, işçiye, emekçiye, kadına, erkeğe, gençlere, yaşlılara ve çocuklara, özetle tüm halkımıza ağza alınmayacak şekilde iftiralarla dolu hakaretler etmiştir. Bu nedenle bu suç duyurusunu, bu hakaretleri kabul etmeyen, bu yalanlara inanmayan tüm işçi, emekçi, kadın, erkek, genç ve yaşlılar adına, bu daha başlangıç, mücadeleye devam diyen milyonlar adına, bu eylemlerde katledilen ve eğer aramızda olsalardı bizimle birlikte bu suç duyurusunu vereceğine inandığım Mehmet Ayvalıtaş, Abdullah Cömert, Ethem Sarısülük, Ali İsmail Korkmaz, Medeni Yıldırım, Ahmet Atakan ve Berkin Elvan adına veriyorum. CHP İzmir Milletvekili Sevda Erdan Kılıçsa Erdoğan hakkında suç duyurusunda bulunduğunu Twitter hesabından paylaştı ve şunları söyledi Kılıç. AKP Genel Başkanı Erdoğan'ın onurlu Gezi direnişine katılan yurttaşlarımız hakkında sarf ettiği sürtük sözünden dolayı hakkında suç duyurusunda bulundum. Gezi'ye özgürlük, Gezi 9 yaşında dedi.
Düşünün, Dolmabahçe Bezmi Alem Valide Sultan Camii'nin içinde bu eşkıyalar, bu teröristler, evet, bira şişeleriyle, bira kutularıyla adeta caminin içini pislemişti.
Radyo ve Televizyon Üst Kurulu üyesi İlhan Taşçı da konuyla alakalı RTÜK'e dilekçe vererek inceleme talep etti. Taşçı inceleme talebini yine sosyal medya hesabından duyurdu. AKP Genel Başkanı Sayın Erdoğan'ın sözlerinin incelenmesi için RTÜK'e dilekçeyle başvurdum. Tüm yurttaşlarına efendiler diye seslenen Atatürk'ün kurduğu Türkiye'de hiç kimsenin kimseye hakaret etme, kaba dil kullanma hakkı ve özgürlüğü olamaz. RTÜK de tepkilere kulak tıkayamaz, dedi Taşçı. Taşçı yazıda çürük ve sürtük kelimelerinin toplumda aşağılama ve küçük düşürme amacıyla kullanılan özneyi kamuoyu önünde kötüleyen ve nefret edilmesine neden olan anlatımlar olduğunu, dahası bu ifadelerin birçok haber kanalında yayınlandığını belirtti.
Bunlar çürük, bunlar sürtük.
Bunlar için ulu mabet nedir, ne değildir? Böyle bir şey yok.
Ekranlarda dilin düzeysiz kullanımı sadece yasayı ihlal etmemekte, dil aracılığıyla düşünen insanların anlama bütünlüğünü bozmakta, değerlerin ve kültürün aktarıcısı dili de tahrip etmektedir dedi. Ekranlarda dilin düzeysiz kullanımı sadece yasayı ihlal etmemekte, dil aracılığıyla düşünen insanların anlama bütünlüğünü bozmakta, değerlerin ve kültürün aktarıcısı dili de tahrip etmektedir diyen Taşçı, ekranlarda dilin düzeysiz kullanımı sadece yasayı ihlal etmemekte, dil aracılığıyla düşünen insanların anlama bütünlüğünü bozmakta, değerlerin ve kültürün aktarıcısı dili de tahrip etmektedir diyen Taşçı, kamuoyu önünde olanların, tüm çocuk ve gençler için rol model olma olasılığı bulunanların böylesi kaba bir dili kullanmalarının yaratacağı dil ve düşünce kirliliği tartışmasızdır ifadelerini kullandı. Ve ekledi, bir hukuk devletinde hiç kimsenin bir başka kişi veya kişiler ve ekledi, bir hukuk devletinde hiç kimsenin bir başka kişi veya kişilere her ne sebeple olursa olsun ve her ne konumda bulunursa bulunsun, küfür, hakaret veya argo sözcüklerle seslenmesi, tanımlaması, tarif etmesi ahlaken de hukuken de olanaksızdır. Bu ifadelerin canlı yayınlarda milyonlarca yurttaşa yönelik kullanılması düşünülemez, kabul de edilemez diyen Taşçı, bu topraklar üzerindeki her yurttaş eşit haklara sahiptir. Hiç kimsenin bir başkasına karşı üstenci bir dil kullanılması düşünülemez. Bir siyasi partinin genel başkanı olmak hiç kimseye yurttaşlara hakaret, kaba dil kullanma hakkını da vermez dedi.